Filipinler'den herkese merhaba arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir yerdeyim. Burası Manila'da açılmış olan ilk Türk dönerinin satıldığı lokanta, restoran.
Evet. Evet.
Artık her ne dersek, değil mi?
İstediğimizi diyebiliriz.
Evet. Yani arkadaşlar dönerimizi de yedik. Şimdi gerçekten harika olmuştu. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Mehmet kardeşimiz burada güzel bir böyle restoran açmış. Ne kadar oldu? Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tam 45 gün oldu.
45 gün falan oldu.
Evet, 45 gün oldu.
Kim dedi size buraya böyle bir restoran açın diye?
Ya buraya söyleyen olmadı. Daha önce 2019'da gelmiştim. Küçük bir yer açmıştım kendime.
Ha.
Pandemi gelince kapatmak zorunda kaldım. 2 yıl Türkiye'de kaldım. Türkiye'den geldikten sonra tekrar bir açmak istedim.
Ha. Şu anda da gayet güzel gidiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, Allah'a şükürler olsun.
Değil mi? Yani bugün cumartesi ve yine bayağı dolu yani.
Evet, Allah'a şükürler olsun. Herkes tanıyor.
Yani millet buranın neyini tercih ediyor? Mesela insanlardan otantik olmasın.
Otantik olmasını, orijinal olmasını tercih ediyor.
Yani gördüğüm kadarıyla mesela Türkiye'den sumak getirmişsin.
Evet.
Yani başka neler geliyor? Her şey Türkiye'den mi geliyor?
Her şey, kimyonu, beyaz biberi, karabiberi. Hatta ben de burada biber salçasını bile getirdim.
Ha, vallahi harika. Yoğurt da var, değil mi?
Yoğurt da var ama bugünlük yok.
<laughs> Vallahi arkadaşlar yoğurt yiyecektik ama bütün yoğurtları Filipinliler tüketmiş bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet.
Olursa yoğurt burada Filipinler anında bitiriyor.
Tabii hemen bitiriyorlar.
Çok beğendiler galiba.
Evet.
Yoğurdun şeyi nereden geliyor, malzemeleri?
Bazen Batangas'tan, köyden sipariş veriyorum. Süt siparişi 100 kilo kadar falan. Onları hemen yoğurda dönüştürüyorum.
Ha, vallahi harika ya.
Hatta yoğurttan sonra belki tereyağı bile yapabilirim.
Vallahi harika olur yani. Çok güzel olur. Yoğurt yemek için ne zaman gelmek lazım buraya?
Bugün hariç her gün.
Ha, cumartesi hariç, yarın pazar günü açık mısınız?
Yok, pazar kapalıyım.
Pazar kapalısınız.
Pazar günü çünkü çok yorulduğum için dinleniyorum.
O zaman hafta arası. Ha, okey. Şimdi burada bayağı müşteri var. Tek başına uğraşamıyorsun.
Evet.
Kaç kişi çalışıyor?
Şu an 12 çalışanım var. Evet.
12 kişi çalışıyor.
Evet, 12 çalışanım.
Wow. Hepsine aylık 10.000 peso veriyorsan. Değil mi?
Çıkıyor ya yine bir şeyler. <laughs> Şu anlık ben cebime zaten hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Şimdi
Şu an kendi kendini çevirsin dükkan.
anladım.
Benim hedeflerim tamamen farklı şeyler.
Yani gördüğüm kadarıyla o kadar güzel olmasa da, o kadar güzel dekorasyon yapmamış olsan da yine de müşterileri cezbediyor.
Evet. Gücümün yettiği kadar.
Tadı bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, tadı.
Her şey Türkiye'den geliyor.
Kesinlikle her şeyden önce tadı.
Bütün malzemeler bildiğim kadarıyla Türkiye'den geliyor.
Türkiye'den sadece et yok, onları getiremiyorum çünkü pahalıya patlıyor onlar.
Yani et met filan
Buradan alıp güzelce temizleyip ben kendim içeride geceleri etle tavukla uğraşıyorum.
ama ha, nasıl uğraşıyorsun ete tavuklu içeride?
Temizliyorum.
Temizliyorsun.
Hiçbir sinir bırakmıyorum. Bütün sinirlerini temizliyorum. Öyle o şekil yapıyorum.
Bu işleri nerede öğrendin? Türkiye'de, Hatay'da.
Tabii Hatay'da.
Hataylısın.
Evet, Hataylıyım.
Peki burada eşin filan hepsi burada mı?
Yok, şu an hiç kimsem yok burada.
Hadi ya.
Şu an tek başımayım.
Bekarsın.
Evet, bekarım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bekarmış aynı zamanda da.
İzdivaç programına dönüyoruz.
<laughs> Vallahi yani ama Filipinler büyük ihtimalle istiyorlardır mutlaka herhalde yani.
<laughs>
Ya istiyorlardır ama şu an benim tamamen fokuslandığım ticaret, business. Şu an restorana odaklanmış bulunmaktayım.
Ha, okey.
Şu an hiçbir şekilde fikrimi değiştiremem.
Peki mesela şimdi bu tadı görenler büyük ihtimalle diyorlardır ki biz bunu nasıl açarız başka yerlerde, değil mi? O tür talepler geliyordur.
Evet, evet geliyor her zaman.
Geliyor ve
Franchise veriyorum ama şu anlık durdurdum çünkü Şubat'ta Batangas'la Pampanga'yı açmam lazım.
Pampanga'yı açıyorsun. Ha, anladım.
Angeles. Angeles, evet.
Batangas'ta.
Batangas'la Angeles'ı önce bir odaklanıp oraya açmam lazım.
Onlarla kontrat yaptınız.
Aynen. Onlar bittikten sonra olabilir ama yok.
Bir kişi mi oldu? Ya şimdiye kadar bir kişiye mi verdiniz yoksa?
Batangas ayrı, Pampanga ayrı.
Ha, ya toplam iki kişi oldu şimdilik.
İki kişi. Evet.
Ha, böyle böyle yayılıp
Ya onlar benim nasıl franchise vermiş gibi, isim hakkı vermiş gibi düşünmüyorum. Onlar benim partnership'im.
bayilerin.
Öyle düşünüyorum.
Öyle düşünüyorsun. Bildiğim kadarıyla onların her şeyini sen temin ediyorsun, değil mi?
Tabii her şeyin kontrolü benim altımda. İçerideki mutfağın kontrolü benim altımda.
Ustaları falan burada mı eğitiliyor ustalar da?
Şu an iki kişiye bilet keseceğim Türkiye'den. Birini Batangas'a koyacağım, birini Angeles'a koyacağım.
Ha, usta. Usta gelecek yani Türkiye'den.
Evet.
Ha, anladım.
Az önce de bana Türkiye'den getirmek senin için masraflı olmaz mı diyordu. <laughs>
Ama ben bak farklı. Sen daha yeni başladığın için.
Ya şakasına takılıyoruz tabii. Ya zaten şöyle bir şey. Her şeyin en güzeli olsun. Bizim milletimiz için her şeyin en güzeli olsun.
Teşekkürler. Kesinlikle.
Gerçekten. Ben de şey gördüm mesela az önce fotoğraf falan çekiyorlardı.
Evet.
Ya çok mutlu oldum. Çok güzel. Bir de şurayı mesela gösterirseniz emin olun Türk halkımız da çok mutlu olacaktır yani.
Yani evet. Tabii. Türk bayrağı ve Filipinler bayrağı yan yana. Tabii insanlar kendi bayrağını görünce de insanın hoşuna gidiyordur.
Kesinlikle. Ya geçen gün işte zaten bu Tayfun abiyle tanışma sebebimiz bu Türk bayrağı oldu. Onun eşi yoldan geçiyordu.
Ha. Evet.
Yoldan geçerken Türk bayrağını görmüş eşi. Bana kendisi öyle anlattı.
Hmm.
Eşi Türk bayrağını görünce gitmiş kocasına demiş ki ya demiş ben burada Türk bayrağı gördüm, bir gidelim mi bu akşam? O şekil buraya gelip tanıştık.
Vallahi harika ya.
Adam inanamadı zaten buraya açtığıma.
Yani her şey güzel.
Yani senin ne işin var Tayuman'da diyor bana.
Evet. Yani ama işte baksana ne iş, demek ki iş var yani.
Evet var.
<laughs> İş var yani.
Ama gerçekten buraya <coughs> mesela müşteriler de bunu biliyordur. Tadına bakanlar biliyordur. Gerçekten çok lezzetli yapılıyor. Her şey.
Evet.
A'dan Z'ye. Ben soğan salatası yedim.
Yani o zaman şunu diyebiliriz. Yani böyle bir yer açacaksanız arkadaşlar görünüşten ziyade tadı önemli.
Kesinlikle.
Tat önemli.
Tat çok önemli.
Yani
Tamam illaki herkesin ağız tadına uyum sağlayamazsın. Ama %90'ı tat çok önemli.
tada geliyor. Peki o zaman mesela Ferhat da şimdi Türkiye'den geldi buraya. O da böyle bir yer açmayı planlıyor. O zaman Ferhat açsın hemen. <laughs>
Açsın ama benimle açsın.
<laughs>
<laughs> Vallahi
Ona nasip diyelim.
Aynen.
<laughs> kısmet yani.
Çünkü herkesin bir hedefi var.
Ferhat sen yani iş yeri açacaksın, parayla gelmişsindir, zenginsindir.
Kesinlikle.
<laughs>
Aynen. Ben buraya geldiğimde bir pesom yoktu.
İnşallah hayırlısıyla. Hayırlısıyla inşallah.
Vay.
Vallahi benim bir pesom yok.
Şimdi mesela ev falan var mı? Vardır.
Ya nasıl var? Dükkanı çeviriyorum.
Evet.
Alışverişini sağlıyorum her zaman. Dediğim gibi Batangas'ta Angeles'ı açtıktan sonra her şey tamamen farklı olabilir inşallah.
Evet. Burasının ismini göremedim şeyde. Bir levha falan.
Just Joins.
Ne?
Just Joins.
Just Joints. Ha, Jack's Joint.
İşte.
Jack's Joint değil mi?
Aa.
Ama onu öyle büyük bir levhayla falan yazsaydın veya ha, yapılıyor.
Dışarıya yapılıyor pazartesi.
Ha. E peki niye Jack's Joint?
Pazartesi onu takacağım.
Yani Türk ismi olsaydı daha güzel olmaz mıydı?
Çünkü benim Filipince'de ve bana Jax diyorlar. Jax Mehmet.
Öyle mi?
Şef Jax Mehmet.
Ha, o da enteresan. <laughs>
Evet.
Yani o da enteresan.
İyiymiş.
Vallahi gayet güzel. Arkadaşlar burası peki neresi? İnsanlar burayı nasıl bulabilirler?
Burası Tayuman Street.
Evet.
1732 Tayuman Street. İsteyen istediği zaman gelebilir.
Hangi şehir o? Yani Manila ama Manila'nın hangi semti?
Santa Cruz.
Santa Cruz. Santa Cruz.
1732 Santa Cruz, 1732 Tayuman Street, Santa Cruz, Metro Manila.
Evet.
In front SM San Lazaro.
Ha, okey. Ha, evet doğru. SM San Lorenzo burada. Çok yakın buraya.
Hemen tam karşısında, SM'in tam karşısında.
Evet doğru. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi Filipinler'de Türk restorantında döner yemek isterseniz geleceğiniz yer burası.
Teşekkürler.
Herkesi davet ediyoruz. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle küçük bir video yapmaya çalıştık sizlere. Bu yeri tanıttık. Mehmet kardeşimize tekrar hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.
Gelmeyi unutmayın.
Evet, gelmeyi unutmayınız.
Kesinlikle.
Okay.
Mutlaka bir deneyin. Şef.
So you are the chef and then these are your students, right? I am taking video.
25 minutes. 25 minutes. Timer na.
Erol abi daha iyi bilir.
Di ba may timer, may ilaw.